otuz Ağustos Cumartesi. Zaferlerimiz ve Millî Birlik Ruhu. Allah yolunda yaralanan her bir yaralı muhakkak kıyamet gününde yarası kanayarak gelir. Rengi kan rengi, kokusuysa misk kokusudur. İçinde bulunduğumuz Ağustos ayı şanlı tarihimizde nice zaferlere şahitlik etmiştir. Her yıl bu ayda bizler tarihimize damga vuran eşsiz zaferleri hatırlarız. yirmi altı Ağustos bin yetmiş bir tarihinde Anadolu'yu İslam'a açan ve milletimize yurt kılan Malazgirt Meydan Muharebesi'ni düşünürüz. otuz Ağustos zaferiyle sonuçlanan Başkomutanlık Meydan Muharebesi'ni anarız. Unutmamalıyız ki ecdadımızın gayesi kuru bir kavga, basit bir cihangirlik davası değildir. Cennet mekan ecdadımız ya muzaffer olur gayeme ulaşırım ya da şehit olur cennete girerim düşüncesiyle sefere çıkmıştır. Bu motivasyonla hareket eden ordumuz Allah tarafından gönderilen büyük inayet ve lütuflara mazhar olmuştur. Bugün bize düşen bu ruhu diri tutmak, yaşatmak ve yüceltmektir. Birliğimizden, beraberliğimizden ve kardeşliğimizden ödün vermemektir. Bizi biz yapan, bizi millet yapan değerlerin etrafında sımsıkı kenetlenmektir. Unutmayalım ki Allah Teala'nın yardım ettiğine galip gelecek hiçbir güç yoktur.